Yani zaten bütün insanlığı ilgilendiren bir problemden, ortak global bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu konuların sanatın konusu olması kaçınılmaz ve sanatçının da topluma bu bağlamda çeşitli biçimlerde sebep sonuçları, neden sonuçları göstermesi çok olağan. Dolayısıyla çok organik bir bağdan bahsedebiliriz. Aslında konuşmaya çok da açılmayan konuları, belki konuşmaktan imtina ettiğimiz, çekindiğimiz konuları sanat nesnesi üzerinden konuşmaya açmak bakımından sanat kritik bir rol oynuyor. Sanat sözümü söylerken doğada 1000 yıl, 5000 yıl çözülmeyecek materyaller kullanarak bu sözün bedelini bütün insanlığa ve çevreye, doğaya ödetmeye hakkım olmadığını düşünüyorum. Tam olarak doğru kelime denge galiba zaten. Çünkü minimum, yani sıfır atık, sıfır tüketim zaten çok mümkün görünmüyor. O yüzden minimum ya da mümkün mertebe kelimeleriyle belki ideale yaklaşabiliriz. Ve aranan şey de üretimle tüketim arasındaki denge olabilir. Bu bir nesne üretimi de olabilir, kültür üretimi de olabilir. Hangi bağlamda bu üretimleri yaparken ne tükettiğimizi en azından sorguladığımız bir zemine ihtiyacımız var gibi. İstanbul Modern çağdaş sanatla ilgili ve özellikle ekoloji ve bioart, yani biyosanat kesişiminde bugün bulunduğumuz yerde sanatta kalıcılığı ve bioartla izleyici arasındaki mesafeyi kısaltması açısından, yakınlaştırması açısından bence çok kritik bir rol oynuyor. Ücretsiz bir şekilde bu kamusal hizmeti sağlaması çok kıymetli.
Ben Nergiz Yeşil'i 2020 yılından beri bu Eco Art Lab atölyesinden bağımsız olarak takip ediyorum.
Nergiz Yeşil'i ben sürdürülebilir sanatla ilgilendiğim için takip ediyordum zaten.
Nergiz Yeşil genç çağdaş sanatçılardan biri ve bir derdi var sürdürülebilirlikle ilgili.
Beni en etkileyen şey sanatın ve üretilenin geçiciliği ve kalıcılığı noktasında söyledikleri oldu.
Atölye için beklentim Bundan çok farklıydı. Çok pozitif yönde çok daha fazlasını bugün alıp çıktım.
Aslında atölye ile ilgili şöyle bir şey düşünmüştüm. Daha evvel kağıt yapım deneyimim vardı. Yine bir kağıt hamuru oluşturup bitkisel malzemeleri içine ekleyeceğimizi düşündüm ama tamamen bitkinin kendisini bir araya getirip bir yüzey elde edeceğimizi hiç düşünmemiştim. Bu açıdan benim için keyifliydi.
Gündelik hayatta sürekli kullandığımız sebzeler ve gündelik hayatta sürekli kullandığımız bu malzemelerle bir şey geliştiriyor olmak gerçekten çok ilginçti.
Atölye çalışması sırasında malzemenin, yani sebzenin dokusunu, kokusunu, suyunu, rengini daha farklı bir gözle izledim.
Atölye süresinde bu aslında günlük alışılagelmiş olarak kullandığımız bütün bu doğal malzemelerin farklı boyutlarını görmüş olduk. Ve her ürünün aslında kendi içinde de farklı oluşumları var. Salatalığın tohumu, lahananın deseni gibi. Onları da böyle keşfedip onlarla farklı bir şey ortaya koymak değişik bir açıdan düşündürmüş oldu bu doğal günübirlik ürünlerin kullanımı hakkında.
Bir sanat eseri üretmek ya da bir yeni bir ürünü ortaya koymak için aslında çok fazla maliyetli şeylere gereksinim duymamamız gerektiğini fark ettim. Yanı başımızda, mutfağımızda kullandığımız, yiyip içtiğimiz şeyler bile bizim için bir hareket noktası olabiliyor.